Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte BRAWL STARS oynuyoruz. Karakterimi seçeyim. Öncelikle. Uzun zamandır video çekmiyordum. Like atmadığınız. Ama ben sizin için çekiyorum. Kenji'yi alıyorum ve oyuna başlıyorum. Hadi bakalım. Acaba kim yenecek? Güçlü rakipler geldi. Bakalım kim yenecek? Öldüm olsun. Bir şeycik olmaz. Arkadaşlar. Şimdi arkadaşa pas verdim. Mortis onu öldürdü. Mortis'i acil öldürmem lazım. Ölmedim arkadaşlar. Evet. Gol atabiliriz. İmkanımız var mı bilmiyorum. Öldürdüm. Ve gol attık. Arkadaşlar bir sıfır yeniyoruz. Bu gol attığımız çok iyi oldu. Birazdan hiper şarjımı kullanacağım. Ve gol. Arkadaşlar atamadılar. Atamadılar. Adam niye oraya götürdü anlamadım. Evet. Bana pas vermeleri lazım. Ki gol atabileyim. Şu Mortis'i öldüreyim. Hadi be. Yanlış yere vurdum. Neyse arkadaşlar, uzatmaya gerek yok. Zaten bir sıfır yeniyoruz. Galiba Mortis beni öldürecek. Neyse korktu zaten, kaçtı. Bu sefer ben kaçıyorum çünkü çok az canım kaldı. Acil pas verip gol atmamız lazım. Acil demek istemedim de. Neyse kazandık. Ve kazandık.
Aha arkadaşlar yedi tane şeyimiz varmış. Hemen açalım. Hep Süper Ender Ender vermeyeceğini düşün, düşünmüyorum. Ama bakacağız. Sonra dükkana bakacağım. Ödüller var mı diye. Bayağı günden beri bakmadım. Aha on star hediyesi. Yanlış yere bastım. on star hediyesi. Hadi açalım bakalım. Destansı. Gizemli çıktı arkadaşlar. Ve basıyorum. Bastım. Bir şeycik çıkmadı ama olsun. Karakterleri yükseltebiliriz. Süper Ender. Para. Aa, yine gizemli arkadaşlar. Bir şeycik vermedi. Neyse. Arkadaşlar siz izler, izlerken like atıp abone olmayı unutmayın. Yeni karakter seçeyim bari. Em, ne seçsem? Rico'yu seçiyorum ve oynuyorum. Yine zor rakipler geldi. Ama olsun. Kim yenerse bakacağız. Arkadaşlar bizim evde çok internet çekmiyor. O yüzden şey yapamıyorum. Arkadaşlar gol, gol yemeyelim. bir sıfır yeni yenilebiliriz. Zor rakipler çünkü. Arkadaşlar hayır ya. Arkadaşlar internet birazcık kötü olduğu için şey, şey oldu. Gol yedik. Evet. Ölmemesi lazım onun. Yoksa gol yiyebiliriz.
Hadi be. Neyse olsun. Bir şeycik olmaz. Bu sefer şeyle oynayacağım arkadaşlar. Crow lan. Arkadaşlar sizin için bu kadar çok kupa yaptım. Karakter çıkardım. Ah, lütfen siz de benim için like atıp abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar Piper'a dikkat etmemiz lazım çünkü çok uzaktan vuruyor, çünkü sonra canımızı bitirip öldürebilir bizi. Piper geldi yine. Gol, gol atma şansımız var. Benim ben az kalsın kendi kalesine gol atacaktı ama ben bu golü tutturamadım. Ben bu golü nasıl tutturamadım? Şu anda halen anlamadım. Neyse. Zaten şimdi atarız. Attı galiba. Evet attı. Benim hiper şarjım gelsin. Hiper şarjımla herkesi öldür öldüreyim. Sonra bir daha gol atarız. Kazanırız bu maçı. Herkes niye bana saldırıyor? Evet. Kenji'ye ver o topu. Evet be. Gol. Arkadaşlar kazandık. Göre, görev yapalım. Ben tek hesaplaşmada e, hangi karakteri alsam düşünmem lazım. Piper'ı alayım. Uzaktan uzaktan ateş edip öldürebilirim. Evet, oyuna başladık. Zor rakipler geldi ama olsun. Kazanmaya çalışacağız yine de. üç savaş kazanmam lazım. O yüzden dikkatli oynamam lazım. Bir ateş.
Öldün sen. Evet. Eyvah. Arkadaşlar dikkat etmemiz lazım. Arkadaşlar yanlış yere gittim. Neyse. Yine de bir tane daha görevimiz varmış. dokuz adam öldürmem lazım. Öylece gö- görevi bitirebilirim. Bir adam öldürdüm. Ama şu anda sekiz adam öldürmem lazım. Burada da bir tanecik bir tane daha Piper var. Sence kim öldürür? Benim internet kötü olduğu için öldürmeyebilirim. Takım olmamızı istedi. Vuracak mı? E, ha, ölmesini istemiştim. Arkadaşlar internet çok kötü. O yüzden oynayamıyorum. Durun baş. Colt. Colt'u alayım. Daha iyi ateş edip daha iyi öldürebilirim. İnternet kö kötü olması onu bilmiyorum. Anne, anneye babama sormam lazım. Şu yükleri toplamam, toplayayım. Oo, burada bir, bir sürü yük var. Ya ben sana vuruyorum ya. Arkadaşlar görüyor musun? İnternet çok kötü. Neyse kazanmaya çalışacağız. Diğer maç Edgar alayım çünkü e, duvarın arkasında atlayıp herkesi öldürebilirim. Allah. Karakter beni öldürebilir. Adını bilmiyorum. Karakterin.
Nerede o? Ya bir tanecik yük bile alamadım ya. Neyse alayım. Sonra zaten iki tane adam öldürebilirim. Çünkü burada iki tane adam var. Hii, artık ölecek. Korkuyor baksanıza arkadaşlar. Adam duvarın arkasında şey yaptığı için onu zor öldürdüm. Surge geliyor. Surge'ü ben öldürürüm. Yakın mesafe. Çünkü biraz biraz yakın mesafe olduğu için öldürebilirim. Arkadaşlar, Surge galiba öldürecek. Surge nereye gitti? Eyvah arkadaşlar, beni Piper öldürecek. Evet. Piper'ı öldürdüm arkadaşlar. Surge oraya saklanmış. Bu sefer ölecek. Ya neyse. Ölmemek için savaştım. Ama olsun. Y- yine de iyi mücadele verdik. Evet. On elmasımızı alalım. Bu maç Edgar'ı alıyorum. Ve oyuna başlıyorum. Acaba kim yenecek? Kim birinci olacak? Birinci olmayı şey yapabilirim. Birinci olmayı düşünüyorum. Güzel oynuyorum çünkü Edgar'a. Bin kupa yaptım Edgar'ı sizin için. Ve üç yükümüz oldu bile. Şu Angelo'yu öldürmem lazım. Fake attım ona. Kenji <laughs> Herkes arkadaş oldu, görüyor musunuz? Ben bana vurmayacaksın. Yoksa öldürürüm. Ken Ba Baz oraya saklanmış. Arkadaşlar sekiz kupa düştüm. Savaş topuyla oynuyorum. Kazanayım ki daha bin kupa olayım. Yanlışlıkla düştüm. Düşmem çok kötü oldu. Kendisi at atacağını sanıyor. Evet. Kar, ben Karla kral diyorum. Sence güzel mi arkadaşlar? Yoruma yazmayı unutmayın. Şu Mortis güzel oynuyor. Kenji'yi öldürsek çok iyi olacak. Rico'yu ben öldüreceğim. Öldüremedim. Mortis beni öldürdü. Arkadaşlar sakın kaybetmeyelim. Yoksa bin kupayı bin kupa daha çok düşeceğim. Arkadaşlar. Hayır arkadaşlar. Hayır. Nasıl düştüm? Neyse. Ben sonra şey yaparım. Griff'i alıyorum. Ve oyuna başlıyorum. Evet başladık. Rakipler zor geldi. Ama kazanmaya çalışacağız. Arkadaşlar galiba ben öleceğim. Evet ve öldüm.
Another day, another dollar.
Evet öldürdüm.
I'll be right with you.
Arkadaşlar gol, gol atmanız lazım.
Another day, another dollar.
Bunu alacağım.
Ve arkadaşlar ve gol. Bu gol sizin için arkadaşlar. Size gelsin. Şu bir ölsün. Pas. Neyse. Arkadaşlar kazandık. Evet arkadaşlar. Ben videoyu kapatıyorum. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.